Selamünaleyküm arkadaşlar. Arılığa geldik. Buradaki arıya katını petek doldurmuştum hatırlıyorsanız. on çıta mı dokuz çıta falandı. Direkt gelip bunu açmak istedim. Hiçbir yerde uğraşmadan. Bir bakalım üstten. Arkada çıkmış. Hatırlıyorsanız petekten de çekmemiştik yukarıya. Ama maşallah. Ama kılıç arısı işte. Heh, yapıştırdılar bile. Bir duman yakmak gerekiyor şimdi. Ha, köydeki arı şey damdaki arıyla da uğraştım. Şu an sıcak hava zaten, suyum da çıktı. Oradan da buraya gelip şöyle petek ballarını yesin diye kesip vermiştim, yememişler. Büyük ihtimal temizlik yapıyorlar, yukarı çıkacak arı. Daha çıkmamış belli ki. Biraz kurcalayalım bakalım bu arıyı. Şurada bir arı var. Kapağını ters çevirdim. Zayıftı. Geçmiş o arı. Bir o zayiat verdik. Bir köyde damda var. Ee, oğul gelmişti. iki üç ay bakmayınca var o hasarından dolayı. İki tane arı zayıftı ama ikisi de. İkisi de geçti. Biliyorsunuz ki ayda bir, iki ayda bir, hatta üç ayda bir geliyorum. O yüzden sıkıntı. Evet. Kılıç arısında maşallah var. Şuralar ot temizledim demin. Hepsi kapanmıştı önleri. Gördüğünüz gibi bak önleri hep şeyli çekip çekip attım. Şöyle. Gördüğünüz gibi her taraf ot basmış. Şuradaki kovanlar bile otun içinde kalmış her taraf. Evet. Şöyle bir duman yakalım. Şuna bir bakalım. Arıya petek görmüş çünkü. Şöyle göstereyim. Kata e, o zamandan yavrulu bir petek çekseydik şimdiye çoktan basardı kata ama demek ki şöyle bakayım. Yok, yavru görükmüyor yukarıda. Evet, bir ay sonraki görüntü. Detaylı çekelim. Dumandan fazla yakın olmak istemiyorum. Oruç bozulmasın. Hepinizin Ramazanı var olsun. Şöyle bakın, dumana arkama aldım. Bastım gidiyor şöyle. Duman da soruyorlar o ne yanıyor öyle diye. Okaliptüs arkadaşlar. Bu okaliptüs ağacının yaprağı, şunların yaprağı bu. Her taraf yaş. Gece yağmur yağdı. Bu halde yanıyor yani. Yağlı olduğu için çatır çutur yanıyor.
Bu kılıç arısı, o yüzden biraz e, fazla duman lazım. Bazı zevzek arkadaşlar vardı. Sana körük göndereyim diyordu da hala göndermedi. İki sene olacak neredeyse. Tutamayacağın sözleri vermeyeceksin, konuşmayacaksın yeğenim. Onlara söylüyor. Şu körükten usandık artık, yeni bir körük al diyordu. Yeni oğlum körük zaten. Öbürü de hani yine aynı ağzı açık kullanıyordum. Ben öyle kullanmayı seviyorum zaten. Evet, ilk peteği çektik. Full e, larva şeklinde. Şöyle göstereyim. Her taraf larva. Üst taraf erkek larvası. Alt tarafta işçi arı gözü. Şöyle. Her tarafı yumurtalamış arılarımız. Evet, bir türlü elimde eldiven var. Bir türlü şey yapamadım. E, kamera açılmıyor. Evet. Paket yavru gördüğünüz gibi arı fulllemiş. Kılıç arısı böyle. Kemer memer umurunda değil. Döşeyip gidiyor. Şu da bal akımı olduğu için arada hiç yoksa bir şeyler koyalım demişler yani. Ya bunun bir tık artık ötesi oğul moduna geçecek. Ee, işte kılıç arısını bırakmamamın sebebi bu saldırgan ama dediğim gibi böyle hemen yetişiyor. Orada paket yavru. Bunu da koyalım. Şöyle rahat rahat çalışmak için. Evet, şöyle. Zaten o paket yavruyu kata alacağım zaten. Dolmuş. Ben böyle çekmeyi seviyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki şey al. Neydi onun adı? Tripod muydu? Ondan al diyorlar. Kullan. Ben böyle çekmeyi daha çok seviyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Evet, burada gördüğünüz gibi paket yavru. Süper gözüküyor değil mi? Maşallah var. Bu da kata çıkacak. Bunun artık aşağıda bir işi yok. Direkt bu iki çita kata çıkacak. Biraz daha oğul moduna girerse böleceğim zaten. Boş kovanlar çok. Biliyorsunuz ki e, arı üretip satıyorum ben genelde. Balla çok işim yok. Bal zaten her türlü arı balı veriyor yani. Yiyeceğin balı her türlü alıyorsun ama e, arı üretip satmak benim için daha karlı. Hiç uğraşmıyorum. Bir de şimdi araba yok ya. Hani gelip gitmesi sıkıntı. Bölerim giderim. E, kafama göre rahat rahat takılırım yani.
Burada da doğmuş paket yavru patlamış. Tekrardan döşemiş e, şeyi, larvaları. Her taraf gördüğünüz gibi. Ama saldırıyor işte. Kılıç olduğu için. İsteyen arkadaş da vardı. Böldüğüm zaman işte ana arı. Bu ana arı geçen senenin ana arısı. Belki sana bunu gönderirim. Yani şu an evet, gördüğün gibi şöyle. Oğul, oğula yaptığı zaman artık bu arada işimiz biter. Ne yapayım? Böleceğim yani. Evet. Güzel. Arı her tarafı. Dediğim gibi işte her tarafı yumurta. Bu arı Adana'da olsa şimdiye iki katı doldururdu. Adana biraz daha sıcak. Yani burası köy. Burası sahil. Burası biraz daha serin, soğuk. Bir de burada ağaçların altında yağmuru yiyor. Ne kadar da olsa nemli şu an kovan. Evet. Burada paketmiş, doğanların yerine koymuş. Gördüğünüz gibi karışık kuruşuk. Sarı arı da var. Karniyol da var içinde. Bak şurada bir tane var, sarılı bir arı var. Yani geldikçe verdim, duman verdim biliyorsunuz. üç, yani en fazla üç kere vermişimdir. Yani koca kış boyunca üç kere vermişimdir. Bundan önce atacağım bir video var. E, damdaki arı. Mesela ona da iki kere veya üç kere verdim. E, o da aralıklarla. Nasıl aralıklarla? Hani bir geldim, iki ay sonra bir daha verdim. Bir vurdum dumanı, üç ay sonra şey üç ay sonra bir, bir ay sonra tekrar geldim. Bir ay sonra tekrar verdim. Böyle varova temizliği mi olur? Olmaz ama işte geldikçe vurduğum için bu şekilde. Evet, bu da erkek gözüymüş. Kenarlar erkek olmuş. Evet, iyi görüküyor. Katı da doldurur. Şimdi katı da doldurduğu zaman arı ne yaparım? yirmi çita atıyorum. yirmi çita arım var. Böleceğim. Üçer çita böldüğüm zaman e, çoğu kovanım dolmuş olur. Bir iki kere de şerbet veririz. Şerbet verdikten sonra arı dolar. Kovanlar böyle hangisi hızlı gidiyorsa bazıları böyle geride kalır. Böyle arı gelişmez. O kovandan arısını değiştirmeniz gerekiyor. İşte aslında en güzeli oğul vermesini sağlamak. Yani oğul vermesini sağlamak derken oğul almak. Yani onun içindeki ana arı, hani ilk ana arıyı demiyorum. İkinci, üçüncü, onlar daha seçici, seçtikleri için ana arıyı, o ana arılar daha güzel oluyor. Yani daha iyi yavru atıyor. Vesaire vesaire. Her taraf yavru.
Bazı arkadaşlar çok uzun çekiyorsun diyor. Bazı arkadaşlar da çek izliyoruz zaten, işimiz gücümüz yok akşam diyor. Dediğim gibi burası televizyon kanalı değil, her zaman söylüyorum. Çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu petekte güzel bir bal var. Çünkü sanki üç tane peteği tek seferde çekmişim gibi oldu. Evet, şuraları falan doldurmuşlar. Bunu da kata alalım. Evet. Ana arıyı görmedim. Zaten çok da aramadım yani, bak bulmak şimdi aramadım. Bunu da kata alalım. üç çıtayı kata alalım. Geri kalanını da aşağı verelim. Evet, şöyle depodan bir tane petek vereceğim hemen. Buna ilaç değmedi. Geçen senenin peteği. Geçen sene bir iki tur yavru atmış ama ee, şöyle göstereyim. İlaç değmeyen petekten depodan getirdik. Bunu şuraya koyayım. Belki bal mal olursa paket yavru, şey paket gibi şeklinde bal olursa duvarda alırız yemek için. O yüzden onu duvara attım. Hemen şöyle ikinci numaraya, üçüncü numaraya diyeyim. Yavru atması için direkt kapa şey boş bir gözlü tertemiz. Ee, şu kattan aldığım peteği gireceğim. Şura biraz küflü gibi duruyor ama orayı ısıtacaklar. Düzelir yani bura. İşte eski peteklerden dediğim gibi bu şekilde verirsiniz, paket yavru şeklinde alırsınız. Oğla falan kalkarsa da bölersiniz. Evet, tamam. Evet, birini kestim peteği. Bunlar burada olur diye baktım da göremedim. Belki de siz görmüşsünüzdür. Yazarsınız. Hep birlikte bakarız. Takip etmiyorum ben. Şöyle erkekleri düşmüş ama yapacak bir şey yok. Geç kaldık. Şöyle. Bunlar normalde paskırır bu arı. Ee, beni sokmak için yani beni mahveder burada ama şu an karınları balla dolu bu arının. O yüzden fazla saldıramıyor. Yani şu an yine var saldırıyorlar ama yani öyle saldırmıyorlar. Evet. Ana arı büyük ihtimalle burada olur dedim ama göremedim. Yumurtaları da koymuş buraya günlükleri.
Arkadaşlar bak bu şeyleri, bu petekleri, yeni petekleri böyle iple bağlayıp kovan, bir tane boş bir kovanın içine bağlayıp şey yaparsanız, böyle bir ağaca falan yüksek bir yere asarsanız kovayı, oğul gelme ihtimali yüksek. Taze petek bir de hem de e, daha güve falan yok ya. Ben böyle tuzaklar kurduğum zaman yapardım önceden. İşte gelip gidemediğim için uğraşamıyorum şimdi vallahi var ya. Yoksa neler yapılır neler. Arıcı çok yani, bizim buralarda arıcı çok. Getiriyorlar sıcak bölge olduğu için. Hele bir de kontrol edemezlerse, bakamazlarsa arı çok kaçırıyorlar. Bir sene çok aşırı bir oğul yakalamıştım yani. Koronadan falan önceydi. O zamanlar video falan çekmiyordum. Evet. Şöyle bir petek daha verelim merkeze doğru. Yumurta alanı süper. Depodan. Şöyle biraz dediğim gibi şurada biraz küflenme gibi var ama onu temizlerler. Yavru alanı süper ama gözüküyor. Dediğim gibi böleceğim zaten. Üç açıda böleceğiz. Ondan sonra e, temel petek atarak arıyı güçlendiririz. Biraz da şerbetleriz falan filan ilerideki zamanda. Evet. Şuraya veriyorum bakın. Bir içi. Verirken de biraz yavaş dikkat edin. Ana arı olursa geçmiş olsun olur. Evet. Şu son, son çıta da orada. Bir tane yavrulu bir çıta vardı. Onu ya katta bırakacağız. Ama katta bırakacağım artık, zaten ısındı. Sıkıntı olmaz. Bir daha burayı deşmeyeceğim. Buraya bir tane daha çıta sığdırabilirsem sığdıracağım. Ondan sonra kapatacağız. Biraz duman vereyim. Arı çekilsin. Şu peteği de şuraya sıkıştırabilirsem tamamdır. Gerisi Allah büyük. Ama biraz dar oldu. Yavaş yavaş katacağız artık. Bakacağız. Yavaştan yavaştan. İttirerekten, kalktıraraktan. Evet. Yavaştan. Evet. Tamamdır bu iş. Kaç oldu lan bu? üç, altı, dokuz, on. Tamam. Burayı tamamladık. Şu ballı çıtayı yukarı aldık. Şu paket yavrumuz. Şuraya yanaştırdık. Yanaştıramıyoruz. Paket yavrumuz. Normalde merkeze ortaya almam gerekiyordu ama arı kenardan yürüsün. Gördüğünüz gibi bu da larvalı kapanmaya yakın. Aşağıda işi yok çünkü larvayı döşemiş. Artık aşağıda bu petek şey olur. Yani ayak şeyi olur, bağ olur. Şu da bir diğer petek. Depodan çıkan. Şurada biraz şey olmuş.
Evet, idare eder. Ana arı çıkarsa yumurtlar. Dediğim gibi arkadaşlar bölme yapacağım. Üçer çita bölme yapacağım. Yani e, o yüzden gereği yok. Şu çitaları ben üstünde bal vardı verdim yesin diye yememişler. Doğadan bal aktığı için gördüğünüz gibi bunların gereği yok şu an. Evet. Şöyle geçen seneden kalma iki tane de temel petek veriyorum. Arı gelişirse örsün. Telli taraflar içe baksın her zaman. Örüldükçe. Evet. Fazla bir değişiklik olmadı. Arıyı yukarı çektik. Şimdi arı yukarıdan da ilerler. Altta e, alan açtık ana arıya. Ana arı yumurtlamaya devam eder. Dediğim gibi tekrarlıyor. Bölme yapacağım. Bal falan derdinde değilim. E, bayağı bir boş kovan var. Onları doldurmam lazım. Ben arı satmak daha mantıklı benim için. Kovan mesela üç bin liradan üç bin beş yüz liradan sattığın zaman kovansız tam mis gibi para. Ama bal yok, donuyordu, donmuyordu falan da fıstıktı. Ya hiç uğraşılmaz. Onlara girmiyorum artık. Dediğim gibi böyle kafam rahat. Bölüyorum, gidiyorum. Geliyorum bir iki hafta sonra takip ediyorum. Ana arı çıkmış mı ne alemde, tamam güzel. Ondan sonra bir şerbetle bas git. Sonra <laughs> takıl takıl kafana göre bir ay sonra iki ay sonra gel. Sonra tekrardan bir göz at. E, gelişeni e, hızlı gelişeni güçlendir. Gelişmeyenin anasını al, e, diğerlerine kovanlara dağıt petekleri. Yani o anardan iş çıkmaz. E, ilerlemiyorsa o yüzden e, o, o şekilde ilerliyorum yani. Şuradaki arı da güzel çalışıyor. Diğerleri biraz zayıf ama dediğim gibi şu baştaki arı da biraz güzel çalışıyor. O arı dört çıta beş çıtaydı. Bakalım bakalım ona da bakacağız. Bakacağız onu da. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ona da başka bir video çekeyim bari. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Video like atmayı unutmayın. Ha bir de şunu söyleyeyim. Şuralar her taraf çiçek. Eldivenimi çıkarabilirsem. Şöyle göstereyim. Limon çiçeği her taraf. Bura var ya, mis gibi limon kokuyor. Mis mis. Hepinizin burada olmasını isterdim aslında. Ee, yani bu kokuyu duymanızı isterdim. Her taraf çiçek. Mis gibi limon kokusu kokuyor. Benim oruç <laughs> ne oldu acaba bilmiyorum ama yani bayağı bir kafa yapar yani burası. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.